Instagram'da paylaşım yaparken doğru zamanı seçmek, etkileşimlerinizi katlamak için en önemli adımlardan biri. Fenomist olarak sosyal medya hedeflerinize ulaşmanızı kolaylaştıracak en güncel bilgileri sizin için derledik. Artık Instagram'da hangi saatlerde paylaşım yapacağınızı bilerek içeriklerinizin hak ettiği ilgiyi görebilirsiniz. Genel olarak hafta içi günlerinde sabah saatleri sıfır dokuz on on bir arasında, öğle zamanı on ikide son on üç otuz ve akşam on dokuz yirmi bir aralığında yapılan paylaşımlar çok daha fazla beğeni, yorum ve paylaşım alıyor. Hafta sonları ise özellikle pazar günü akşam saatleri kullanıcıların boş vakitlerinde Instagram'a daha fazla zaman ayırdığı için etkileşimler zirveye çıkıyor. Unutmayın, Instagram'ın algoritması ilk otuz dakikada gelen etkileşime büyük önem veriyor. Bu yüzden takipçilerinizin aktif olduğu saatlerde paylaşım yapmak gönderilerinizin öne çıkmasını sağlıyor. Sektörel olarak bakarsak moda ve giyim sektöründe hafta içi yirmi yedi yirmi iki ve gece yarısı sıfır üç sıfır beş saatleri, hafta sonları ise on yedi on dokuz ve gece sıfır bir dört arası daha etkili. Fitness ve sağlık alanında ise hafta içi on dört on altı ve gece sıfır bir sıfır sıfır üç. Hafta sonları ise on altı yüz on sekiz ve gece yarısı sıfır kırk iki saatleri öne çıkıyor. Her sektörün kendine özgü en iyi saatleri var. Ama en doğru zaman sizin takipçi kitlenizin aktif olduğu saatlerdir. Fenomist'in önerisi: Instagram Insights gibi analiz araçlarını kullanarak kendi kitlenizin hareketliliğini takip edin, paylaşım stratejinizi buna göre oluşturun. Doğru zaman, doğru paylaşım ve Fenomist'in desteğiyle potansiyelinizi zirveye taşıyın. Sosyal medyada fark yaratmak için enerjinizi ve bilginizi doğru kullanın. Fenomist her zaman yanınızda.